Evet arkadaşlar, sizlerle bugün o ölü kutu açacağız. Biraz hastayım, sesim bir garip geliyorsa. Gelelim şimdi. Bekliyoruz. Ve keşke Juju karakteriyle alsam da yani bakayım, bakarım kaç gün kalmış, ona göre zaten geliyor. Bakın burada zaten o ölü kutu ücretsiz yazıyor. Evet, bastım. Karakter çıkmasını istiyorum. Bağlanıyor. Açtım. Ol yaz, oha. 9 6 6 6. Karakter. Zombie Brock. <laughs> Ama güzel bence. Konfettiye uygun. Beğendim. Aç. Ha, doğru. Spray. Oh. Cidden kaç bir. Neyse, boşverin. Şimdi geçelim ikinci kutumuza. 9. Parlamıyor ya. Parlası vasılı istiyor. Parlamıyor. Parlamıyor. Parlıyor. İnanmaya baksana, çok güzel parlıyor. Pırıl pırıl. Allah aşkına, hiper şarjlıya çıkıyor. Wow. Bu çok sevimliymiş. Hadi parla. Ben bu simgeyi koyarım. Bakın şunu simge olarak koyarım. İnşallah bitmez. Parlasana. Kaç oldu saymayı unuttum. Oo.
Parlıyor. Uy, İnşallah karakter Grove falan çıkabilir ya. Karakter. Karakter. Wow, ben bunu çok istiyorum. Çürüyen Dynamite <laughs> istiyordum. Çok mutlu oldum. <laughs> İyi yani. Çok beğendim. İyi bence. Gayet. Şu kostüme ben bayıldım ya. Bu ne simgesi? Değişikmiş. Evet, İnşallah son değildir. 9 yazdığıyla. Ben size parlayan yerleri gösteririm. Öyle tutunca da değişik geliyor. Sabah sabah Peli mi geldi ya? Ben Peli savaşçısını istemiyorum. Zaten Peli'ye gıcık olduğu bir savaştı ya. Bu arada benim tek hesabım var. Leon'u açıyorum. Peli istemiyorum. Asla bunu kullanmayacağım. Karakter. Baykuşu. <laughs> Kostüm çıktı hep ya. Ay doğru şu. Tamam da diyebilirim. Da ne oluyor? Ben burada şaşırıyor. Niye bana kostüm çıkıyor, gıcık oldum. Evet, biraz değişik. Al. Arkadaşlar benim ayada hata veriyor. Şimdi gireceğim. Açıl. Oyun bana beni delirtiyorsun. Orada mega kutu açıyor adam. Ya bana mega kutu vermezse arkadaşlar. Beni delirtme. Tekrardan verdi. İyi, iyi oldu. Parla. Ya bitti mi ya? Of. Yeni karakter <laughs> istemiyorum ben. 30 karakterim oldu. Dakikalarda o peli. Sana. Neredesin? Seni deneyebilir miyim?
Ben şimdi eğitim alanına gireceğim. Bir bazı şeyleri kullanacağım. Kucağımda bu arada şey ya. Şunu vuracağım. Boş boş ateş ediyor. Bu da güzel vuruyor. Bak. Oo. Uy, iyiymiş. İyi oldu. Hep şey istiyordum. Böyle aralı kullanıcı 30 karakter olması için bir karakter istiyordum. Evet. En azından karakter geldi ama <laughs> kostümler bence gayet iyiydi. Ben kostümlere bayıldım. Bazıları göstereceğim. Bazılarını da hatırlamıyorum artık. Bir bro çıkmıştı. Bro. <laughs> Bunda hiç kostüm yoktu. Şöyle iyi aslında. Brock. Ama eski hali daha güzel. Bence bana göre. Başka kime çıkmıştı? Dynamike. Bana şurada böyle bir kostümü vardı. Şöyle göstereyim. Aşağı ülkeye almıştı 30 elması. Ama şuraya Dynamike daha güzel. Havalı duruyor. Keşke Stu'ya çıksaydı. Başka nereye çıkmıştı? El Primo'ya çıktı galiba. Ay, çok çirkin gözüküyor. Ben beğenmedim bunu. Eski haline dön. Her Rudu Okuyamıyorum ya. <coughs> Biraz kamera sallandı ama bir şey olmaz inşallah. Çok yakışmış. Baykuş şeyler. Hemen bunu da istiyorum. Kanka bende burada bayağı bir kostüm var. Bu kostüm sayılır mı? Bu vardı. Bu var. Bu vardı. Yıldız şeyli. Bir de bu var. Başka var mıydı sizce? Ben hatırlayamıyorum. Şimdi ama bir bakalım. En şaşırdığınız benim karakterlerimde hangisi?
Sıkıldım neyse. Böyle çıkmamıştı. Neyse. Spike size bir görüşürüz yapsın. Arkadaşlar Spike böyle görüşürüz diyor biliyor maalesef. Spike konuşamadığı için. Bir dakika. Spike size bir şey diyecekti de. Onu yapıyor. Spike diyor. Ay, şunun güzelliğine bakın. 3 yaptım bir de. Konuşamadığı için ağlıyor. Maalesef. Neyse. Bay bay de. Bay bay dedi. Görüşürüz.